Gerçek değişim ve gerçek yenilenme ortaya çıkarak değişim ve yenilenme. Siz dün varsınız, evvelsi gün varsınız, bir önceki gün yine varsınız. Şu anda görüyorum ki salonda bile koltuklar boş, salonda bile bir umutsuzluk var ve herkesin yüzü gülmüyor. Neden bu hale geldik? Neler yapabiliriz? Neler yapmalıyız konusunda birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Tespitlerim yaşadıklarımla ilgili. Tespitlerim biliyorsunuz yaklaşık 3 yıla yakın bir sürede Çanakkale'de il başkanlığı yaptım ve önemli bir süreçte bu il başkanlığını yürüttüm. Ondan önceki dönemlerde de beni tanıyorsunuz. 2 dönem milletvekili adaylığı yaptım ve yaşanan süreçlerde geldiğimiz nokta ortada.
Bugün bir yandan sevinç yaşarken bir yandan da kendi adımıza, gençlik kollarımız adına, gençlik kolları örgütümüz adına çok derin bir üzüntü yaşıyoruz. Listeye baktığımda Merkez İlçe Yönetim Kurulu listesine genç bir başkan, ortalaması genç bir yönetim kurulunu görmek beni çok mutlu ediyor. O yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarımız bizim kardeşimiz, aralarında birlikte mücadele ettiğimiz arkadaşımız da var. Ama şunu hüzünle dile getirmek istiyorum ki yaklaşık 2 senedir, 2,5 senedir hiç durmadan 7/24 çalışan, neredeyse biz hesapladık onu 1.75 güne bir etkinlik düşen gençlik kolları il ve ilçe yöneticilerimiz arasından veya aktif gençlik kolları çalışan arkadaşlarımız arasından bizim önerdiğimiz kimse maalesef listeye alınamamıştır. Dün bu durumla alakalı bir yönetim kurulunda mesaj paylaştım. Yönetim kurulunda paylaştığımız mesaj da maalesef dışarıya çıkmış ve bizim çok değer verdiğimiz, şimdi yönetim kurulunda yer alacak bir arkadaşımız da bundan dolayı rahatsız olmuş. Ben sevgili kardeşime şunu söylemek istiyorum. O mesajın son paragrafında yer alan sözler sana değildir. O mesajın son paragrafında yer alan sözler kendini partinin abisi zanneden, kendini partinin büyüğü zanneden ancak partiye faydasından çok zararı olan insanlaradır. Lütfen alınma değerli kardeşim. Hakkımızda bu zamana kadar 2 yıllık sürecimizle alakalı yanlış bilinen bazı doğrular var. Bununla alakalı bir takım açıklamalar yapmak istiyorum. Öncelikle Gençlik Kolları İl Başkanlığı sürecimizde biz atanarak geldik, doğru. Çok ciddi de bir efor sarf ettik sonrasında. Ama şöyle bir algı olmasın lütfen. Genel merkezin atamasıyla değil, hali hazırda olan süreçte il başkanlığımızın teklifi üzerine biz yönetime geldik. Ve neredeyse zor kabul edeceğimiz bir teklif üzerine karşı listemizden, daha doğrusu bize rakip olabilecek genç arkadaşlarımızdan 5 tane arkadaşımızı kabul ederek bu yönetimi devraldık.
Bir süreç yaşadık. Hep beraber Beklediğimiz sonuçları alamadık değerli arkadaşlar. Türkiye'de beklediğimiz sonuç olmadı. Çanakkale üzerine düşeni yaptı. Bizler fazlasıyla oy olarak elimizden geleni yaptık. Ama maalesef ki Türkiye genelinde bir şeyleri elde edemediğimiz zaman, kurduğumuz iktidar hayalini gerçekleştiremediğimiz zaman çok da Çanakkale'de yakaladığımız başarı bir anlam kazanmadı. Tabii yine mutluyuz. Hepinize buradan teşekkür ediyorum. Bütün emek veren herkese, geçmiş yönetimlerime, başta Süleyman Ert'e, Ali Uyanık olmak üzere, şimdi seçilecek olan yönetimimize başarılar diliyorum arkadaşlarımıza. Ama tabii beklediğimizi bulamamanın verdiği bir üzgünlük oldu hepimizde. Üzülmedik desek yalan olur. Tabii umutsuzluk hakim oldu. Biz asla umutsuzluğa düşmemeliyiz değerli arkadaşlar. Çünkü biz kurucusu Mustafa Kemal Atatürk olan, genlerinde Kuvayi Milliye olan bir partinin neferleriyiz. Bu yıllardaki temsilcileri biziz. Bizden sonra da inşallah çocuklarımız, gençlerimiz bunu devam ettirecekler. En önemli mirasımız bu olacak bizim. Türkiye'nin hala bize ihtiyacı var. Bunu biliyoruz, görüyoruz. Bu yılgınlık, bu üzgünlük, bezginlik bize yakışmıyor. Çünkü Türkiye'de hala kötü yönetim devam ediyor. Türkiye'de hala yolsuzluklar devam ediyor. Türkiye'de hala siyasal İslam bir karabasan gibi ülkenin üzerine çökmeye devam ediyor. Hala bu ülkede Atatürk ve Atatürkçülük değerleri silinmeye çalışılıyor. Biz bu ortamda mücadeleden kaçmamalıyız. Mücadeleye devam etmeliyiz. Ve kaçmayacağımıza da ben zaten eminim. Bu mücadeleyi devam ettirmek bizim için çok önemli.
Her türlü onlara desteği hazır olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çünkü bizlerin bu noktaya gelmesinde onların da, kadınlarımızın da, tüm örgütümüzün, tüm partilerimizin emeği çok fazla. Dediğim gibi gençlerimiz bizler için çok önemli. Kongremizin başta Çanakkale'miz olmak üzere partimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını ve başarılar getirmesini diliyorum. Geçmiş dönemde görev yapan başkanlarımıza, yöneticilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Yeni seçilecek olan başkan ve yönetici arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Gerçekten çok zor bir dönemde görev yaptılar. Yeni seçilecek olan arkadaşlarımız da zor bir dönem, zor bir süreç kendilerini bekliyor. Kendilerinin bu süreçten başarıyla çıkacaklarına inancım da yüksek. Evet değerli arkadaşlar, kongreler süreci devam ediyor. İlçe kongrelerimizin artık yavaş yavaş sonuna geldik. Yarın iki kongremiz var. Daha sonra salı günü yapacağımız Yenice kongremizle, ilçe kongremizle birlikte ilçe kongrelerimiz tamamlanacak. Daha sonra da il kongremizi, ondan sonra da büyük kurultayımızı hep birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdi bu kongrelerimizde 1200 kurultay delegemiz seçilecek. 1200. Bu kurultay delegelerimiz seçim sürecini yaşamış, Aynı zamanda partililerimizle, vatandaşla, halkla iç içe olmuş, onlarla karşılıklı görüş alışverişinde bulunmuş olan arkadaşlarımız olacak ve yapılacak olan büyük kurultayımızda parti yönetimimizi, yani üst yönetimimizi ve genel başkanımızı yeniden seçecek. Ve dolayısıyla örgütümüzün desteğiyle örgütümüzün süzgecinden geçmiş olan bu kurultay delegelerimizin seçtiği yönetimler ve genel başkan bizim genel başkanımız ve yönetimlerimiz olacak.
Öncelikle bu kongrede seçilecek olan Can arkadaşıma ve yönetim kuruluna şimdiden hayırlı olsun diyorum ve başarılar diliyorum. İkinci başarıyı değil, teşekkürü de Merkez İlçe Başkanımıza ve yönetimine yapmak istiyorum. Onu da iki gerekçeyle. Birisi, bir delege seçimi yapıldı. Geçmiş yönetimlere ders olacak nitelikte, gelecek yönetimlere de örnek olacak nitelikte bir delege seçimi yapıldı Merkez İlçe Yönetimi tarafından. Yine ikinci teşekkürümü Merkez İlçe Başkanıma yapmak istiyorum. Nedeni şu, Ali Uyanık Başkanımızın olduğu dönemde Merkez Belediye Başkanımızın Türkiye İl Belediyeleri arasında Türkiye birincisi olarak bir yerel seçim başarısı sağlayan Ali Uyanık ve o günkü ilçe yönetimi bugün aynen devam ediyor. Sadece Süleyman Erte Başkanımız değişti. Kendilerini teşekkür ediyorum. O dönemde bu başarıyı sağlayan il belediye başkanımıza da tekrar teşekkür ediyorum. Ama Türkiye halkına söylememiz gereken mesajları bu salondan ziyade kamuoyuna açıklamalarda bulunmamız gerekiyor. 14 Mayıs ve 28 Mayıs tarihlerinde seçimler yaşadık. Bu seçimlerde istediğimiz sonuçları elde edemedik. Hepimiz üzüntülüyüz. Ama seçimleri kaybetmenin yarattığı üzüntünün yanında yeniden ayağa kalkmanın yolu genel başkanımızdan başlayarak en alt kademedeki örgütümüze kadar, en alt tüm Cumhuriyet Halk Partili bireylerin hepimiz dahil olmak üzere teoride söylediklerimizle pratikle örtüşmesi gerekmektedir. Yani bir öz eleştiri yapacaksak, genel seçimlere yönelik yaptığımız hatalara yönelik bir öz eleştiri yapacaksak, o öz eleştirinin yeri hem bu salon hem Türkiye kamuoyunu aydınlatma olmalıdır. Yapılan yanlışlara ait öz eleştiriler bu salonda yapmak, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yaşanan iç yarışlarda, parti içi yarışta bizlerin bir kısmını tatmin edebilir.
Ancak bu bize destek veren son seçimlerde 24 milyonun üzerindeki seçmene bir mesaj niteliğini taşımamaktadır. Bu nedenle parti yetkililerimizin açıklama yapmaları, kamuoyuna yönelik açıklama yapmaları gerekmektedir. Bir de İl Gençlik Kolları Başkanımıza hem teşekkür anlamında bir şey söylemek istiyorum. İlk göreve geldiklerinde İl Yönetim Kurulu toplantısında Sayın Başkanımıza şunu söylemiştim. Sakın adamcı olmayı tercih etmeyin, kişilerden yana olmayın, Cumhuriyet Halk Partili olmayı başarın, bu yeterlidir, böyle olmanız gerekiyor demiştim. Bugün bu sözleri ağzından duydum. Bunun için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Başlangıç enerjisi belki de memleketimize karşı 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde bugünün dünya halklarına barış, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Umudu örgütlemeye başlayacağımız partimizin 38. Merkez İlçe Kongremize hepiniz hoş geldiniz. Dünden aldığımız ışıkla geleceğimizi aydınlatacağımız kongremizden herkese merhaba. Bildiğiniz üzere 14 ve 28 Mayıs seçimleri sonrasında tabanımız haliyle yalnız hissetti ve yılgınlığa kapıldı. Anlamlı gelen şeylerin pek çoğu bir anlam ifade etmez gibi oldu. Şiddetin, kadın cinayetlerinin, çocuk istismarının, yolsuzluğun, işsizliğin kol gezdiği bir ortamda elbette hepimiz kaygılanıyoruz. Seçim sonrasında muhalif seçmen de, iktidara oy veren seçmen de kaygılı. Çünkü aynı ülke sorunlarından belli ölçüde nasiplerini alıyorlar. Bu yılgınlığın içinden çıkmak için birlikte umudu yeşertmemiz gerekiyor. Bir şey yapmadığımızda teslim olmuş, çaresiz hissediyoruz. Doğanın parçası olmak, çalışmak, talep etmek, hakkını aramak, sevmek, üretmek bizlere iyi gelecek olan şeyler. Birbirimizi aşağı çekmeye değil, dayanışma kültürünü arttırmaya, örgütlülüğe ihtiyacımız var. Umudu nasıl tanımladığımız oldukça önemli. Ben umudu farkında olmak olarak tanımlıyorum. Kısa yoldan umuda giden yolların bir yere varmadığını insanlık tarihi bize göstermiştir. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde edeceğimize inanmak umut değildir. O yüzden bilime ve mantığa dayalı farklı şeyler yapmayı, düşünmeyi, kökten bir değişimin sınırlarını zorlamayı ve bu yolda bedel ödemeyi göze almayı daha umut verici buluyorum. Partimizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu, önderimiz Mustafa Kemal Atatürk sözleri çok önemli. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz yarınlar vardır. İşte şu anda tam da onun tanımladığı yerdeyiz.
Tercihimiz önderimiz gibi umudumuzu hiçbir zaman kaybetmemek olmalı. Sadece umutla beklemek değil, eylemsizlik halini terk etmek ve ayağa kalkmak zorundayız. Partimizin altı okunu oluşturan ilkeleri ve devrimleri ışığında laik, demokratik, tam bağımsız hukuk devleti anlayışını büyütmek için hep birlikte mücadele edeceğiz. Parti içi değişim tartışmalarının olması gayet doğal. Ancak hızlı bir şekilde örgütlerimizdeki değişimi gerçekleştirip ülke gündemine dönmemiz gerekmektedir. Zira ana akım medyanın sorgulaması en kolay konu olarak partimizi gördüğü açıktır. Ve bu durum tek adam rejiminin halkın sırtına daha çok ekonomik yük bindirmesinde perde görevi görmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi başta Kurtuluş Savaşımız olmak üzere aydınlanma ideallerini, emek mücadelelerini, sosyal demokrasinin özgürlük, eşitlik ve dayanışma ilkelerini benimseyen çağdaş, demokratik, sol bir siyasal partidir. Buradan çıkışla sosyal demokrasi geleceğin emekçiler, gençler, kadınlar, her türlü mağdur kesimler açısından ekonomik, sosyal, kültürel sorunlarının çözümünü ve bu kesimlerin mutlu, rahat ve güvenceli bir yaşama kavuşmalarını temin etmek üzere örgütlü ve katılımcı bir disiplindir.